Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deney yapıyoruz arkadaşlar. Bir fen bilimi deneyi. Suyu emme veya emmemesi arkadaşlar. Bu aslında benim ev ödevimdi. Bunu video çekmek istedim. İlaçlar ödev yapıyor. Biz de o yüzden tek başıma yapacağım arkadaşlar ben de. Malzemeleri kar küresi. Aslında bu yoktu. Ben bunu kendim getirmek istedim. Bakalım, merak ettim bunu. Kağıt peçete, alüminyum folyo, sünger, kağıt, kitap tabii ki de değil. <laughs> Ondan sonra temiz bez ve naylon poşet arkadaşlar. Bunları teker teker suya batıracağız. Bakalım emiyor mu emmiyor mu onları göreceğiz. İlk olarak alüminyum folyodan başlamak istiyorum. Bakalım emecek mi? Bıraktım. 2 dakika falan ve hemen tamam alıyorum ve gördüğünüz gibi ıslak, gördüğünüz gibi suyu emmedi. Şu kenara koymak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şu küreği denemek istiyorum. Bunu kendim istedim. Arkadaşlar bu arada daha fazla malzeme vardı aslında ama onlar bizim evde olmadığından onları yapamadım. Şimdi bunu deniyorum. Kafasına batıracağım. Ve gördüğünüz gibi bakalım ve tabii ki de emmedi. Nasıl damlıyor gördüğünüz gibi. Bunu da kenara koyalım. Şimdi kağıda bakalım arkadaşlar. Bakalım emecek mi? Şöyle bıraktım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi emiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi emiyor. Fark ettiyseniz şimdi çekelim. Kağıdı emdi. Kağıt başarılı. Başaranları buraya koyacağım arkadaşlar ben. Şimdi peçete, kağıt peçete. Bunu deniyoruz. Ve gördüğünüz gibi direkt ben emdi. Bu da başarıyla geçti. Bunu da şuraya koyayım. Şimdi poşeti denemek istiyorum. Poşet bakalım arkadaşlar. Koydum. Ve gördüğünüz gibi emmedi. Görüyorsunuz su nasıl da gidiyor. Bu başarısız. Şimdi süngerdi arkadaşlar. Hepimizin evinde sünger vardır. Şöyle döndüreyim. Gördüğünüz gibi nasıl da bak emdi arkadaşlar suya. Süngeri de buraya koyalım. Ve son olarak temiz bezimiz. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Temiz bez de emer diye düşünüyorum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi emdi temiz bezde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bir deney videosuydu. Siz de evde bu deneyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.